Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Hepimiz çocuklarımızın bir sanatla uğraşmasını, bir el becerisinin olmasını isteriz. Kanalımızın da konusu olduğu üzere çocuklar ahşap oyma yapabilir mi? Bir hobi olarak ahşap oymaya başlayabilir mi? Tehlikeli midir? Veyahut da marangozluk, daha geniş alırsak marangozluk işleri ahşapla ilgilenebilir mi? Sorusunu biraz irdeleyeceğiz. Bu videoyu çekmeme sebep olan şey kızımın benimle beraberken ya baba ben de ahşap oymak istiyorum, ben de oyma yapacağım diye söyleyip ben de bir deneyeyim dedim açıkçası, acaba yapabilecek mi diye. Bu arada kızım 6 yaşında. El becerisi iyidir. Şu anda yani bunu denemiş olduk. Videonun ilerleyen kısmında küçük bir kesit göstereceğim. İlk defa oyma yapıyor. Yani çocuğunuzun el becerisi varsa ahşap oyma yapabilir. Fakat dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bunlara riayet edersek çocuklarımıza ahşap oyma yaptırabiliriz veyahut da birisinden ahşap oyma dersi alabilir. Bu konuda acaba yapar mı diye soru işaretinin olmasının sebebi güvenliktir. Yani bıçakların aşırı derecede keskin olmasından dolayı çocuklarımızı bu hobiye yönlendirme noktasında endişelerimizden dolayı belki bu konuda çocuklarımızı yönlendirmiyoruz. Küçük yaşlarda olduğu zaman eğer kabiliyeti varsa ilerleyen süreçte çok ciddi bir usta, bir sanatkar olabilir. O yüzden erken yaşta göstermekte fayda var. En azından çocuğumuzun kabiliyetini görmüş oluruz. Şimdi burada en önemli husus güvenlik. Ahşap oymayla uğraşıyorsanız benim de tavsiye edebileceğim bir şey, küçük çocuklara ahşap oyma dersi verirken kendimizle biraz uğraşıyorsak, çat pat oyma yapıyorsak, çocuğumuza da göstermek istiyorsak kesinlikle yanında olmadan çocuğumuza ahşap oyma yaptırmayalım. Öncelikle kendimiz ahşap oyma konusunda güvenlik önlemlerini tam manasıyla uygulamamız gerekiyor. Bu güvenlikle alakalı bir video çekmiştim. Şurada yukarıda kartlara koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. İstisnasız bunlara uyacağız kendimiz. Biz uymazsak gösterdiğimiz kişi, çocuğumuz da olabilir, bir arkadaşımız da olabilir, kendini yaralayabilir. Biz o güvenlik önlemlerini kendimiz uyguladığımız zaman yanımızdaki kişiye de rehberlik ettiğimizde onlara dikkat ederiz. Onların dikkat etmesini sağlarız. Maksimum güvenlikle yapmamız gerekiyor. İkinci husus, çocukla beraber, küçük çocuğumuzla beraber, ya bence işte 5-6 yaştan sonra yavaş yavaş gösterebiliriz. Belli bir yaşa kadar, belki 10-11 yaşa kadar kesinlikle hani ben kendim uygulamak istediğim şey, dikkat edeceğim husus, korkuyorum açıkçası. Yani sonuçta bıçaklar çok keskin. Hem marangozluk hem ahşap oymada çocuk kesinlikle tek başına çalışmayacak. Yani arkanızı döndüğünüz zaman bile çocuk elinde bıçak bulunmayacak. Elinde bıçak varken muhakkak göreceğiz. Elindeki bıçağı göreceğiz. Diyelim ki arkamızı dönüyor. Bir şey mi alacağız? Elinden bıçağı alacağız. Bekleyecek. Ondan sonra biz döneceğiz.
O oymaya devam edecek. Kesinlikle yalnız bırakmıyoruz. Kendi başına bırakmıyoruz. Çünkü yani kazalar aniden olan şeylerdir. Bu en önemli husus. Bıçağı tutarken kesinlikle nasıl tuttuğunu, elini nereye koyduğunu, size karşı da yani siz de orada bulunduğunuz için sizi de yaralayabilir yanlış bir hareketle. Buna da dikkat edelim. Ondan sonra bir diğer husus ahşapla alakalı olsun diyelim. Yani özellikle iskarpela kullanımında bunlar çok önemli. Bir diğer husus da elektrikli makineler. İşte zımpara, elektrikli testere, torna vesaire. Ya bunları kesinlikle çocukların kullanmaması lazım. Kesinlikle yani başınızda olsanız dahi. Ya bizi bile sakatlayan şeyler bunlar. Yani büyükleri bile, yetişkinleri bile dalgınlıkla veyahut da bir hatayla, küçük bir hatayla sakatlayan şeyler çocukları. Yani kesinlikle başında bulunsanız, yanınızda olsa bile yaptırmayın. Yani en küçük ya zımpara makinesi bile titreşimlidir belki. Kullanmasın, gerek yok. Elimizle kullandığımız aletleri, testere, çekiç, çivi. Ya ben mesela küçükken hatırlıyorum 4-5 yaşlarında dedem kunduracıdır benim. Kundura çivileri küçüktür böyle minik minik çiviler vardır topuk çakmak için vesaire. Onları biz mesela dedemin kundurayı koyduğu bir demir var. Bir ayak şöyle bir şey. Onun böyle bir böyle kütük vardı. O kütüğe biz kütüğün üstü full çivi dolmuştu. Dedem bizi hiç engellememişti. Allah razı olsun. Ya Allah sağlık sıhhat versin. Şimdi yaşıyor hala. Yani çocuklarımız bu tarz şeyler. Ben de hevesliydim. Çocuklarımız da hevesleniyor. Hevesini de kırmamak lazım. Ahşapla ilgileniyorsak da muhakkak güvenlik önlemlerine lütfen dikkat edelim. Evet, ahşap oyma yapabilir mi çocuklarımız? Yapar. Yavaş yavaş başlayıp ufak tefek böyle basit işlerle başlayıp bu işe eli yatkın mı? Ahşap oymaya, ahşap işine eli yatkın mı? Veyahut da el becerisi kuvvetli mi? Onu görmek, motor becerilerini görmek için önemli bir şey. Fakat dediğim gibi belli bir yaşa kadar kesinlikle yalnız çalışmasına müsaade etmeyeceğiz. Çocuklarımızın hevesini kırmayalım. Mümkün mertebe. Tabii siz fazla bilmiyorsanız da bir hoca yordamıyla çocuğumuza bu tarz şeyler, yani bu ahşap oyma değil, yani başka şeyler de olabilir. Öğretelim, gösterelim. Tehlikeli olmayan, biriyle beraber yapabileceği güvenlikli işlerde çocuklarımıza destek olabiliriz. Çocuklarımızın bir hobi kazanmasını, bir mesleği görmesini, en azından belki o işle iştigal edecek. Sonuçta herkes öğretmen, mühendis, herkes doktor olmak zorunda değil. Belki çok iyi bir marangoz, çok iyi bir sanatçı, oyma sanatçısı olabilir veya çok iyi bir ressam olabilir. Hepsi, yani bütün sanat dalları için de geçerli bu. Burada çocuklarımızı tablet önünden, bugün teknolojiden uzak tutmak adına belki bir fırsat olarak da görebiliriz bu tarz el işçiliklerini. Çocuk en azından sanal ortamda ürettiği şeyler sanal ortamda kalıyor. Eliyle tuttuğu bir şey yok. Ama eliyle tutabileceği bir sanatla uğraşması onu teknoloji bağımlılığından da uzaklaştıracak çok önemli şeylerden biridir. Bu bağlamda ben kesinlikle bir sanatla, çocuklarımızın bir sanatla uğraşmasını Tavsiye ediyorum. Bu ahşap işi de olabilir, oyma sanatı da olabilir, işte resim de olabilir, müzik de olabilir. Hepsi olabilir. Yaptıktan sonra eline alıp bakabileceği, onun hazzını alabileceği birçok sanat, birçok zanaat veyahut da diyebiliriz. Bunları o yüzden çocuklarımıza tavsiye ediyorum. Siz de biraz gayret göstererek kurslara vesaire, yani ekonomik durumunuz da yeterliyse kurslara vesaire götürmeye çalışın. Ben kızıma böyle bir başladım. Okulunda inşallah sınıfında da böyle birkaç parça ahşap götürüp çocuklara göstermek istiyorum inşallah. Yani öğretmenle görüştük. Öyle bir girişimde de bulunduk. Böyle bazı kurslara da çocukları buraya getirip, yani atölyeme getirip işte ahşap tutturacağım, çivi çaktıracağım, testereyle birkaç ahşap parçası kestireceğim. Daha güvenlikli şeyler yaptırmaya çalışacağım. Şimdi küçük bir videomuz var. Kızımla beraber oyma çalışması. Yani tekrar söylüyorum. Oymayı ilk defa eline ıskarpela verdim. İlk defa yapıyor. Bence gayet başarılı. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İzleyip yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız memnun oluruz. Herhangi bir soru ahşapla alakalı, oyma ile alakalı özellikle bir sorunuz olursa da yorumlarda bize yazabilirsiniz. Bütün sorulara, bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. İyi seyirler.